Merhabalar. Bugün korkuyla alakalı ve esasında insanın hisleriyle ilgili, yani hislerimizin bizdeki ortaya çıkardığı düşünceler, bizdeki ortaya çıkardığı diğer hususlar nedir ve bunlar nasıl kullanılır? Bununla alakalı bir örnek ve bununla alakalı bir konu. Bir beyit okuyacağım burada. 29. mektupta okumuştum burayı. Çok hoşuma giden bir örnek ve bunun üzerine konuşmak istiyorum. Bunu bir yere koyamadım şu an. Şöyle yapsam. Şurada durur herhalde. İkinci desise diye geçiyor. İnsanda en mühim ve esaslı bir his, hiss-i havftır. Yani korku hissidir. Aslında bu havfı şöyle ayırıyorlar. Havf ve korku aynı şey değildir. Biz korkuyu, örnek veriyorum, köpekten korkarız, yüksekten korkarız, annemizden korkarız, babamızdan korkarız. Hiçbir aynı değildir. Yani insan annesini sevdiği gibi bir ayakkabısını sevemez ama ikisini de sevmek deriz. Aslında öbürü muhabbettir. Çok uyuz oldum şuna ya. Diğeri muhabbettir. Bu arada bunu niye takıyorum onu da söyleyeyim. Mikrofona giden sesimi duymamı ve sesin daha iyi gelmesini, yani nasıl geliyor sesim, o yakınlık ve uzaklığı ayırabilmem için. Şimdi oldu. Velhasıl korku ve havf noktasındaki ayrım sevgi ve muhabbet ayrımıyla aynı. Yani bu noktada sevgi, köpeğimi seviyorum, ayakkabımı seviyorum, annemi seviyorum. Bunlar aynı şey değil. Kelime kısır kalıyor. Yani aslında buradaki esas konu muhabbet, işte diğer konular. Korku ve havfta da böyle. İnsan babasından korkar ama annesinden havf eder. Çünkü havf biraz daha sığındırır. Yani annenizden şamar yeseniz de annenizi geri istersiniz. Böyledir yani bu iş. Velhasıl insanda en mühim ve esaslı bir his diyor Said Nursi. Hiss-i havftır. Şimdi burada Bediüzzaman Hazretleri'nin girift bir anlatımı oluyor. Şimdi korku hissinden bahsediyor. Aslında havftan bahsediyor. Daha sonra bunun nasıl kullanıldığından ve bunun nasıl tahrik olduğundan ve daha sonra bununla ilgili bir örnekten sonra bir örnekten daha. Anlatım tarzı bazen dikkati odaklamaya dönük olabiliyor. Çünkü konu çok yukarıdan başlayabiliyor. Şimdiden menüyü söylemiş olayım. Dessas zalimler, yani desiseli insanlar, zalimler bu korku damarından çok istifade etmektedirler. Yani insanların korku damarlarından istifade ediliyormuş bir şekilde. Ve insanların, yani korkakların ve korkuları olan insanları o korkularıyla gemlendiriyorlar. Gem ne için vardır? Gem, dolu dizgin giden bir atı durdurmak, yönlendirmek için vardır. Şayet biz korkuyla gemlenebiliyorsak, hedefe doğru giderken gemlenirsek hedefe gidemeyiz. Doğru yöne gidersek, gemlenirsek yanlış yöne gidebiliriz.
O yüzden onunla korkakları gemlendiriyorlar. Ehli dünyanın hafiyeleri ve ehli dalaletin propagandacıları, avamın ve bilhassa ulemanın. Şimdi avam halk tabakasıdır. Ulema ilim ehlidir. Bu damarlarından çok istifade ediyorlar, korkutuyorlar, evhamlarını tahrik ediyorlar. Evhamla ilgili esasında bir ders, hatta geçen yine dün Instagram'da evhamla ve vesveseyle ilgili bir ders paylaşmıştım. Burayla alakalı bir durum aslında. İnsanların evet korkularından istifade ediyorlar. Böyle olabilir, böyle olabilir, bu böyle olursa ne olacak falan. Mesela İbn Haldun bununla ilgili çözüm yapar. İbn Haldun'un bu çözümlerine de bayılırım. Bu çözümlemesinde şöyle söylüyor. Her bir coğrafyanın ve coğrafyada yaşayan insanların kendilerine ait karakteristik özellikleri vardır diyor mesela. O karakteristik özelliklerden bir tanesi Karadeniz insanına, yani dağlık bölgelerde yaşayan insanlara, eğer ki siyasi bir rejim için söylüyor bunu, oy toplamak istiyorsanız mutlaka onlara bir şey vermelisiniz. Ne bileyim onların menfaatine dokunmalısınız. Mesela yol gibi. Keza diyor deniz etkisi alan insanlar çok çalışmayı sevmezler. Eğer ki yıllık tayinatları varsa o kadar kafi göreceklerdir ve onların rahatına dokunursan sana düşman kesilirler diyor. Demek ki deniz etkisinde olan adalar, adaların içerisi yani Ege olsun vesaire. Oraların rahatına dokunmamak üzerine hareket etmelisiniz. Şimdi bunu niye söylüyorum? Evhamlarını tahrik etmekle alakalı bir durum. İnsanların kendilerine ait evhamları ve vehimleri vardır ve bu vehim ve evhamları ortaya çıkaran bazı hususlar vardır ama bu hususlar aynı değildir. Kimisini evhamı iten şey kimisini itmez. Kimisini üzen şey kimisini üzmez. O yüzden bu farklılıklar nasıl ki işin içerisinde biz el çizgilerini, yüz çizgilerini, astrolojiyi, isimleri, mesela Hasan Hüseyinler genelde yarım deli oluyorlar. Yani deli de değiller ama böyle sıra dışı adamlar. Hasanlar, Hüseyinler, Hasan Hüseyinler. Şimdi isimle ilgili bir benzerlik aralarında kesbedebilirsiniz. Değişik sıra dışı hareketler gözlemlerseniz gözügüre. Doğdukları ve büyüdükleri topraklarla da alakalı. İşte memleket, sen nerelisin? Yine de memleketin özellikleri vardır beş aşağı yukarı. Bunun içerisine doğduğu gün, bunun içerisine el ve yüz çizgileri. Bir bakıyorsunuz komplike halde insanla ilgili veriler ve bilgiler akıyor. Ve burada elbette ki insanların da evhamlarını tahrik eden, korkutan şeyler de envai çeşit olacaktır. Mesela diyor devamında, nasıl ki bir damda, çok güzel bir örnektir bu ama bundan sonraki örnek için aslında bunu okuyorum. Nasıl ki bir damda, bir çatıda bir adam tehlikeye, nasıl ki bir damda bir adamı tehlikeye atmak için bir dessas adam, yani desiseli, o evhamlının nazarında zararlı görünen bir şeyi gösterip, mesela kötü bir herif var. Çatıdaki adamın Evhamını biliyor veya kullanıyor. Onun nazarında zararlı görünen bir şeyi ona gösteriyor. Ne bileyim bir şeyden korkuyor. Yılandan korkuyor mesela. Böyle sallıyor yılanı. Adam da kaçıyor veya işte arılar geliyor vesaire. O adamın vehmini tahrik ediyor. Onu çatıda kova kova ta çatının damın kenarına getiriyor. Ve onu baş aşağı düşürüyor. O adamın boynu kırılır. Aynen onun gibi çok ehemmiyetsiz evhamla çok ehemmiyetli şeyleri feda ettiriyor. Burası çok önemli. Aslında ehemmiyetsiz ama evhamla çok ehemmiyetli şeyleri feda ettiriyorlar. Bugün insanlar evhamla işte emekli olmam lazım, emekli parasını yatırmam lazım. Halbuki bu kadar evhama değmiyor. Sen yatır paranı. Emekli olacağın yaşa gelip gelmeyeceğinle ilgili büyük bir muamma var. Büyük bir muamma var. Ve bunun gibi evhamla ilgili şey. Zaten bununla ilgili evhamla ilgili birçok şey var. Çünkü bu damarı tahrik etmek kolay. İnsanların bunu düşünmeye vakti olmadığı için daha kolay. Kendiyle ilgili bu durumun bende nasıl hasıl olduğunu düşünemediği için daha da kolay. Yani işte en son aşıyla alakalı durumlarda plandemi diyorum ona. Onunla ilgili konularda insanların evhamlarını acayip tahrik ettiler. Halbuki gripten vefat eden kişi o söyledikleri hastalıktan vefat eden kişiyle aynıydı. Bundan önce hiç kimse gripten korkmuyordu ama bundan korktular. Demek ki bu da onun minvalinde ama yine bağışıklığına falan dikkat edeceksin. Yani bir propaganda ve insanların evhamını tahrik ederek yapmak istediklerini yaptılar. Bunun gibi birçok şey örnek alabilirsiniz. Velhasıl bunun gibi ehemmiyetsiz ama evhamla birlikte çok ehemmiyetli şeyleri diğerlerine feda ettiriyorlar. Hatta bir sinek beni ısırmasın diyerek insanlar yılanın ağzına girerler. Geldik esas örneğe. Bu çok vazıh bir örnektir. Bir zaman Allah rahmet etsin mühim bir zat kayıya binmekten korkuyordu. Bu zatın Mehmet Akif olduğu söyleniyor. Doğruluğunu ispatlayamam. Lakin öyle bir duyum almıştım. Bilen varsa yazar yorumlara. Onunla beraber bir akşam vakti İstanbul'dan köprüye geldik. Bediüzzaman Hazretleri o zamanlar Darül Hikmet azası, yani İslami meselelerle ilgili konuşulan o cemiyetin üyesi ve hatta Mehmet Akif'in lafıdır. Bediüzzaman'ın olduğu yerde bize laf düşmezler. Hatta Japonya'dan bir heyet geliyor bizim dinimizi araştırmayla alakalı. Direkt Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerine gidin, o size cevap versin diyorlar. Hatta onunla ilgili cevapları da 5. Şua'da okuyabilirsiniz. Sıra dışı cevaplar. Onunla beraber bir akşam vakti İstanbul'dan köprüye geldik. Şahıslardan biri Said Nursi Hazretleri ama diğeri belki Mehmet Akif denildiği gibi belki başka biri. Kayıya binmek lazım geldi. Araba da yok. Sultan Eyüp'e gitmeye mecburuz. Yani Eyüp Sultan'a gitmeye mecburuz. Israr ettim. Dedi ki korkuyoruz. Korkuyorum. Belki batacağız. Ona dedim ki bu Haliç'te tahminen kaç kayık var? Dedi ki belki 1000 tane var. Dedim senede kaç kayık gark olur? Dedi ki 1-2 tane, bazı senede hiç batmaz.
Dedim sene kaç gündür? Dedi 360 Hicri'ye göre. Yani tekneye binecekler ama boğulmaktan ve batmaktan korkuyor. Bediüzzaman diyor ki Haliç'te kaç tane kayık var? Bakın hemen mantık kıyası. Kaç kayık var burada? 1000. Kaç tanesi senede batar? Belki hiç batmaz, belki bir iki batar. Senede bir iki tane batıyor. Senede kaç gün var? 360 gün. O zaman cevaben senin vehmine, evhamına ilişen ve korkuna dokunan batmak ihtimali 360 binden bir tek ihtimaldir. Bakın matematik hesabıyla evhamınız var. Bir matematik kıyası yapıyor. Ya ben 360 binden birinden korkuyorum. Böyle bir ihtimalden korkan insan değil hayvan da olamaz. Hem devamında ona dedim. Acaba kaç sene yaşamayı tahmin ediyorsun? Dedi ki ben ihtiyarım, belki 10 sene yaşarım yaşamam. Dedim ki ecel gizli olduğundan her bir günde ölmek ihtimalin var. Öyleyse 360 bin, nerede bu? Evet. Öyleyse 3600 günde her gün vefatın muhtemelken. İşte kayık gibi 360 binde bir ihtimalden belki 3000'den bir ihtimalle bugün ölümün muhtemeldir. Yani matematik kıyası olarak her gün ölmen muhtemel ve 360 bin ihtimalden birinden korkarken senin her saniye ölme ihtimalin var. Bu çok daha yüksek bir ihtimal. Yaşamaktan korkmuyorsun ama kayığa binmekten korkuyorsun. Titre, ağla, vasiyet et çünkü 3000'den bir ihtimalle bugün ölmen muhtemeldir. Vasiyet et, hemen vasiyetini yaz, gidiyorsun dedim diyor. Aklı başına geldi. Titreyerek kayığa bindirdim. Kayık içinde ona dedim. Cenab-ı Hak korku damarını, havf damarını, o hissi hayatı hıfzetmek için vermiştir. Bakın ders devam ediyor. Bakın hayatın içerisinde böyle düşünmeler hayatı anlamlandıran şeylerdir. Yani bir yere giderken başınıza gelen bir hadise. Bunlarla alakalı gösterdiğiniz reaksiyonları bir adım geriye atıp izleyebilirseniz ve izleyebilirsek o zaman bizim için ortaya çıkacak olan düşünce ve düşüncenin bizdeki inşası, tahrip olan düşüncelerimizdeki ve zihnimizdeki o tahripkar, yıkıcı düşüncelerin izolesiyle birlikte ki bu tahripkar düşüncelerin izolesi veya izole edilmemesi bizde psikolojik rahatsızlıklara, bipolar bozukluklara, kişilik bozukluklarına, buhrana, depresyona neden oluyor. Ama bunları düşündüğünde insan hem hayatı hayatlanıyor. Çünkü manalanıyorsun ve evet ya ben çok komplike bir varlığım ve bu komplike varlık olmamın içerisinde bu düşüncelerimin bana veriliş hikmetleri bakın. Korku damarı bana niye verildi mesela? O tekniği niye bilmiyor? Yüksekten niye korkuyor? Gibi. Hani gereksiz yükseklikten bahsetmiyorum. Bu tarz hayatı zorlaştıran şeylerden bahsediyorum. Cenab-ı Hak havf damarını hayatın korunması için, hıfzı hayat için vermiş. Hayatı tahrip etmek için değil.
Ve hayatı ağır ve müşkül ve elim ve azap yapmak için verilmemiştir. Havf 2, 3, 4 ihtimalden bir olsa, hatta 5-6 ihtimalden bir olsa ihtiyatkarane bir havf meşru olabilir. Bakın matematik kıyası yaptığınızda bir şeyden korkuyorsunuz. 5-6 ihtimalden bir gelmesi başına muhtemelse korkmakta haklısın. Bu evham değildir. Haklısın yani 5'te 1, 6'da 1 ihtimal varsa haklısın, kork. Fakat 20, 30, 40 ihtimalden bir ihtimalden havf etmek ve korkmak hayatı azaba çevirir ve sen bundan korktuğun için hayat yaşanılmaz hale geliyor. İşte ey kardeşlerim diye devam ettiği yerde ehli ilhadın dal kavukları sizi korkutmakla kutsi cihad-ı maneviyenizden vazgeçirmek için size hücum etseler onlara deyiniz ki şüphesiz ki zikri yani Kur'an'ı biz indirdik, onu koruyan biziz diye ayette devam ediyor. Velhasıl buradaki hadiseyle bizim hayatın içerisinde çekindiğimiz her ne varsa ve hayatın içerisinde bizim çekindiğimiz her ne varsa ve bu çekindiğimiz şeylerin gerçekten çekinmeye değer olup olmadığı ile alakalı o kavramları, o ihtimalleri, o 5'te 1, 10'da 1, 50'de 1, 360 binde 1 varsa aralarında mantık kıyasıyla aklın kalbe galebesi, kalbin akla galebesi ortaya çıkaran o taassubu kırıp atacak bir delil oluyor. O yüzden korkuyla alakalı, o yüzden evhamla alakalı, vesveseyle alakalı durumlarda bu kıyas bir imdat çekici gibi, bir urvatül vuska gibi, o sarsılmaz o kulp gibi tutunulabilecek bir kıyastır. Bununla alakalı mesela vesvese yapıyor insan, hayatın içerisinde evhama boğuluyor. Ne yapacağız, nasıl gidecek işte vesaire. Ya onu bir matematik kıyası yap bakalım, var mı orada 5-6 ihtimalden bir tane varsa tamam, bu korkuyla ilgili durumun, endişeyle ilgili durumun devamını sağlayabilirsin. Ama onun dışında 20'de 1, 10'da 1, buradaki olduğu gibi 360 binde bir ihtimalden çekiniyorsa insan, bu tamamen hayatını zorlaştırmak üzerine ve hayatını zorlaştıracak olan bir konudur. Bu yüzden insanın çoğu hissi ve bizim çoğu hissimiz ve bu hislerin bizdeki tezahürü bazen haddinin fevkinde bizi hayatın içerisinden koparıyor. Buna biz izin veriyoruz. Buna bir şekilde izin verecek kanalları biz açıyoruz. Bu şekilde aslında bana kalırsa bu psikolojik bir çözümlemeyi de içinde barındıran bir hadise. Yani korku hissi, sevgi hissi, kin, öfke, şehvet, bunlar bana neden verildi? Hemen onu bulmak lazım. Eğer verildiğinin dışında bir amaçla bende varsa ben o zaman fıtrat dışı davranışlar sergiliyorum. İşte zaten İslamiyet'in bize önerdiği her türlü kıstas aslında bizi sınırlandırmak değil. Bizi doğru yöne akıtmak. Yani korku hissi sana hayatını koru diye verilmiş. Yoksa insanlarda korku hissi olmasa ne olacak? İnanılmaz bir karmaşa, kaos. Kimse hayatını korumak için uğraşmaz.
İşte ateş yanıyordu, böyle ateşe bir şey atarken elimizi çekiyoruz. O niye çekiyoruz? Çünkü korku hissi bizde var ve elimizin yanmasından korkuyoruz ve akabinde acı çekmekten endişe ediyoruz. İstemiyoruz acı çekmek. Şimdi o korku hissi olmasa lap dediğiz, aa elim yandı falan, tamam falan. Ne kadar kayıtsızlık, öyle değil mi? İşte bıçağı keser, tak parmağı kestik, kestik falan. Yani bir tek onun kesilmesine ve uzvun yok olmasına falan üzüldüğümüz için belki de. Ki o bile korku oluyor. O kalktığında inanılmaz. Yani hiçbir şeyden korkmadığın için fütursuz bir hayat. İnsanların çoğu hadsizliklerinin önüne geçen şey korkudur. Korkuyla ilgili şöyle oturup etraflıca düşünmedik. Şimdi bu tarz hadiselerle ben o yüzden bu eserleri beğeniyorum. Yani hiç düşünmeyeceğimiz ve bizim için olağan bir seyir. Tabii canım olmalı. Böyle zaten. Baharları çiçek açar. Bu kadardır falan. Bunları olağan gibi görüyoruz. Halbuki onların ne kadar olağan dışı olduğunu ve olağan yerlerinin dışında kullanıldığında bize ne kadar zarar verdiğini gördüğümüz bir örnekti. İşte korku. Hayatı hıfzetmek için verilmişken biz yanlış yerde kullanıyoruz. Öfke neden verilmiştir? Bakmak lazım. Şehvet neden verilmiştir? Bakmak lazım. Keza şu an aklıma gelen kıskançlık, kin, intikam duygusu. Bunlar verilmiştir. Mesela bir yerde dinlemiştim, çok hoşuma gitti. Diyor ki bugün imamlar ve hocalar, vaizler, öğretmenler insanın fıtratını yapmasını söylediği için dinlenmeye muteber olmuyor. Dinlemiyor çünkü insanlar. Neden? Çünkü benim fıtratımı yapmamı söylüyor. İşte diyor ki öfkelenmeyeceksin. Nasıl öfkelenmeyeyim ya? Karadenizliyim. Öfkeleneceğim tabii diyor adam. Nasıl öfkelenmeyeyim? Var o bende. İşte diyor ki kin tutmayacaksın. Var. Nasıl tutmayacağım? Şimdi bunlar var. Neden var yapmayacaksam? Demek ki yapacağım. Ama doğru yerde doğru şekilde yapmam lazım. O zaman doğru yerde doğru şekilde yapmam için bana vaizin doğru yönlendirmesi lazım. Öfkeleneceksin. Ama şuna şuna şuna. Kin tutacaksın. Buna buna buna. Korkacaksın. Bundan bundan bundan. Yani yoksa gidip de öfkelenme, kin tutma diyor. Çıkıyor vaiz arabada sinirleniyor yani. Yani sinirlenmeyecektin. Sinirleneceksin. Öfkeleneceksin. Şu an bizim şanlı bir öfkeye ihtiyacımız yok mu? Olan Filistin'de çocuklara olan şeylerden. Bizim şanlı bir öfkeye ihtiyacımız var. Öfkelenmediğimiz için böyleyiz. Tavuk gibiyiz. Sürekli tavuk yediğimiz için tavuk gibiyiz yani. Veya kin tutmadığımız için böyleyiz. Bugün Hiroşima ve Nagasaki'deki hadiseleri çocuklara öyle güzel nakşediyor ki Japonlar. Kin tutuyor çocuk. Çalışıyor. O kin onu kamçılıyor. Alın size ders çalışmak için bir yöntem. Antrenman ve egzersiz yaparken siz içinizdeki duyguları kullanın. Şehvet varsa onu kullanın. Zaten bunu duygular arası transferde Jules Poet bahseder. Yani şehvet, öfke, kin, her ne varsa sevgi, bunu kanalize edebilirsiniz. Kanalize kelimesini artık kullanırken ciddiyetten uzaklaşıyorum.
Bunu bir tarafa doğru kanalize etmeniz, bunu bir tarafa doğru yönlendirmeniz gerekiyor. Bu yönlendirmeyle birlikte eğer ki, örnek veriyorum bekarsınız veya işte evli de olabilirsiniz. Şehveti gereğinden fazla kullanırsanız bedende bir enerji zafiyeti olacaktır. Hatta İbrahim Hakkı 20 günde bir birlikte olursanız daha iyi olur diyor. Bir ikincisi neyse ayrı konu. Bu noktayı, o enerji ortaya çıktı. Onu yapmadın. O zaman bir yere sarf etmen gerekiyor. Bu tarafa sarf ettiğinde burada kullanabilirsin. Antrenman yaparken geçmişteki olan durumları ve kişinin bu yüzden yine güçlü olması gerektiğiyle ilgili düşüncelerle yapabilirsin. Hayal öyle bir şeydir ki kafanızı secdeye koyarken Hacer-ül Esved'in altına koyabilirsiniz. Hayal, oturduğunuz yerde bir manzara seyrederken yanınızda olmasını istediğiniz insanları yanınızda koyabilirsiniz. Ve bu hisler size yardımcı olabilir. Yaptığınız işte, çalışmanızda sizi yeni seküler tabirle hype'layabilir. O yüzden yükseltebilir yani. O yüzden bu tarz şeylerde hangi hissiyatın ne işe yaradığını ve nereye kullanacağımızı bilmemiz önemli. Bu konuyla ilgili bahsedeceğim konu bu. Bir dahakine şöyle bir belki canlı yayında falan da yapabiliriz. Yani soru akar, bu şekilde de konuşabiliriz ama bir konu seçip bunun üzerine gitmek üzerine olan bu tutumum bir süre daha devam edecek gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.